Bilmediler deveden büyük fil var. Şeyh'un yanına gidin, silahları alsın. Savaş çoktan başladı.
Herkesin kafasına göre.
Tilki çakala sormuş, bu aslanı nasıl düşüreceğiz demiş. Çakal ufak bir tebessümle tilkiye dönüp demiş ki, senin aklın yetmiyorsa benim gücüm hiç yetmez.
Sevdana düşeli ahuzardayım, İçerim yanıyor sanki oradayım. Nerede bıraktıysan hala oradayım. Beklettiğin yollar bitirdi beni. Bahar geldi mor sümbüllü bağ oldu. Yazda geçti karlı karlı dağ.
Unut onu gitsin gönlüm. Bu aşk burada bitsin gönlüm. Dön sen yine yoluna, vefasızın dalına.
Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm.